Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, hamd ve şükür sana mahsustur. Minnetimiz yalnız sanadır ya Rabbi. Ben senin kulunum ve ben bundan dolayı huzurluyum ya Rabbi. Nefsimi, dinimi, dünyamı, ahiretimi, işlerimin sonunu, amelimi sana emanet ediyorum ya Rabbi. Bütün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini senin gücünün, havlinin, kuvvetinin, kudretinin şiddetinden sana emanet ediyorum ya Rabbi. Muhakkak sen emaneti koruyansın Allah'ım. Sen hükmü nafiz olansın ya Rabbi. Kazası galip olansın Allah'ım. Ya ahkemel hakimin ve ya esra'el hasibin ve ya ekremel ma'mulin ve ecvede mes'ulin. Ya hayyu ya kayyum, ya kadim, ya ferd, ya vitru, ya ahadu, ya samedu, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ya Azizu ya Vehhab, sallallahu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Allah'ım senden kalbimi ebediyen marifetinin nurlarıyla ihya etmeni diliyorum. Ya Allah, ya Allah, ya Erhamer Rahimin. Lütfu kereminle dinimi her türlü arızandan salim kılmanı, son nefeste imanımı muhafaza buyurmanı, merhameti olmayan zalimleri bize musallat etmemeni ve Ya Rabbel Alemin bir kapı kulun olan bizleri dünyada da Ya Rabbi ahirette de en hayırlı şeylerle rızıklandırmanı dilerim. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sen her şeye kadirsin Allah'ım. Dualara icabet edecek olan yalnız sensin ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Ey yalnızların en yakını, ey tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan Yüce Rabbimiz, Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, bütün sıkıntılarımızı gidermeni ve hakkımızda hayırlı, güzel günler görmemizi nasip ve müesser eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi. Allah'ım tüm dünyayı saran bu salgın hastalığı gider Ya Rabbi. Ey insanların ve alemlerin Rabbi, Ya Rabbel Alemin, hastalara şifa ver. Çünkü sen şifa vericisin Ya Rabbi. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur Allah'ım. Öyle bir şifa ver ki Ya Rabbi hiçbir hastalık kalmasın. Allah'ım her işimizin koruyucusu olan dinimizi düzeltiver Ya Rabbi. Geçim yerimiz olan dünyamızı düzeltiver Ya Rabbi. Ahiretimizi düzelt Ya Rabbi. Hayattayken daha çok iyi işler yapmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi bize yardım et, bize zafer ver, yenilgiye uğratma, doğru yolu göster, doğru yolda yürümemizi ne olursun kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbi bizleri seni zikreden, sana şükreden, sana itaat eden, sana boyun eğen, sana yalvaran kul eyle Allah'ım. Ey Allah'ım tevbemizi kabul buyur ya Rabbi. Bizi günahlarımızdan arındır Allah'ım. Duamızı kabul et ya Rabbi. Hüccetimizi sağlam yap. Kalbimizi sana yönelt. Dilimizi, gönlümüzü aydınlat ya Rabbi. Allah'ım bize işimizde sebat, doğru yolda kararlılık ver. Nimetine şükür ve sana güzel kulluk etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rab, bizlere sağlam bir kalp, konuşan bir dil ver. Senin bildiğin tüm iyilikleri vermeni ve bildiğin tüm kötülüklerden bizleri korumanı senden diliyoruz. Ya Rabbi nasip eyle. Ya Rabbi muhafaza eyle. Allah'ım seni ve seni sevenleri sevmeyi ve bizi sana yaklaştıracak işleri sevmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duaların en hayırlısını, başarıların en üstününü, sevapların en mükemmelini ihsan buyur ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ayaklarımızı doğru yolda sağlamlaştır. Sevap tartılarımızı ağırlaştır. Hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Cennetin en yüce derecelerine ermemizi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, günahlarımızı rahmetinle affu mağfiret eyle. Ya Rabbi, ölmüşlerimize de mağfiret eyle. Allah'ım, yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Son nefesimizde kelime-i tevhid söylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab ve ya Erhamer Rahimin, riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, musibetten, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm etmekten, zulüm görmekten, cimrilikten, müsriflikten, azdıran zenginlikten, Ya Rabbi doğru yoldan ayrılmaya sebep olacak fakirlikten, yokluktan, şeytan ve nefsin şerrinden, düşmanın galebesinden, Ya Rabbi kötü huydan, bid'at işlemekten, dalalete düşmekten, Allah'ım halis olmayan amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, Ya Rabbi kabir azabından, dinimize, dünyamıza zarar verecek işlerden sana sığındık. Muhafaza eyle Ya Rabbi. Bunlardan bizleri koru Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Bu vatanı bizlere bırakan ecdadımızın ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi, memleketimize hizmetleri geçmiş ve senin rızan için harp etmiş, Allah için savaşmış dedelerimize rahmet eyle ya Rabbi. Askerlerimize, şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Asker ve polislerimizi, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi çeşit çeşit düşmanlardan, her türlüsünden muhafaza eyle ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle.